Amca, Ali ölmemiş.
Haberim var. Onun için geldim zaten.
Neyse ki suçüstü yakalanmış. Uzun yıllar çıkamaz hapisten.
Uygar, sen bu adamın kim olduğunu hala kavrayamadın anlaşılan. Öyle hapiste eli kolu bağlı oturup gün sayacağını mı sanıyorsun?
Ne yapacak? Hapisten mi kaçacak?
Kaçmasına gerek yok. Arkasında koca teşkilat var. Bir yolunu bulurlar. Hep sen sardın bu işi başımıza. O adamdan uzak dur dedim sana. Bir kız yüzünden şu düştüğümüz hallere bak.
Plan kusursuzdu amca. Kepçe beceremedi. Aradı mı seni?
Yok. Başına gelecekleri bildiği için kayıplara karıştı. Arattırıyorum. Sen kepçeyi bana bırak. Ama Sinan, neyi ne kadar bildiğinden emin değiliz. Sağ kalır da kendini vuranın kepçe olduğunu söylerse, hele ki kepçeden bizimle ilgili bir şey duymuşsa, ikimiz de yanarız.
Ameliyattan çıkarsa Sinan ölecek.
Hani bu Ali Hoca iyi bir adamdı. Hani seni kurtarmıştı. Ne istedi benim çocuğumdan ya? Ne istedi benim güzel çocuğumdan? Bilmiyorum anne. Bilmiyorum. Benim de aklım almıyor.
Oğluna karşı oğlumu istedi.
Bir şey mi dedin Köksal? Kaç saat oldu? Ne zaman bitecek bu ameliyat ya? Nerede kaldı bunlar?
Sinan Eğilmez'in yakınları zor bir ameliyat oldu. Ama hayatı tehlikeye atlattı.
Şükürler olsun. Şükürler olsun. Anne bak. Ben sana demiştim. Sinan iyileşecek dedim.
Görebilir miyiz?
Odasına alınınca size haber verirler. Geçmiş olsun.
Çok şükür.
Hadi gözünüz aydın.
Ailenin ifadesini almamız lazım.
Önce Sinan'ı görsek sonra ifade versek olmaz mı?
Buyurun hanımefendi, zaten çok uzun sürmeyecek.
Verelim anneciğim. Git hem sen gördüklerini de söyleyeceksin cezasını. Hadi. Köksal hadi. Uygar Bey siz odaya çıkınca haber verir misiniz bize?
Tabii tabii, ben buradayım, merak etmeyin.
İn aşağı. Yürü lan, ne bakıyorsun? Devam et.
Teşekkürler.
Ne istiyorsun abi benden?
Hiç. Aradığını buldum.
Nasıl abi?
Hani bir ilaç sormuştun ya. Eczacı kıza bağırmıştın. Hatırladın mı? İşte ben sana onu buldum. Bak. Burada. Hadi yine şanslısın köftehor. Dua et. Tedaviye cevap verebilecek aşamadasın. Yoksa seni hangara alırdım ama. Al bakalım.
Ben bulmuştum abi ama ben müsaadenle...
Önce ilacını iç. Ondan sonra gidersin oğlum. Acelen ne? Al bakalım. Hiç bak suyun da var orada. Heh. Yut. Aferin. Yuttun mu? Al bunları da.
Ama abi...
İç lan! Oğlum. Ne kadar çok içersen o kadar hızlı iyileşirsin. Aferin.
Al bunları da.
Ne yaptın abi?
Pilot.
Vedat, sen karışma. Bu soysuz şerefsize sağlık personeline nasıl davranacağını öğretiyorum. Al lan! Heh, yut şimdi onları.
Abi ne yaptın, bu kadar ilaç içilir mi?
Şşt, şşt lan! Biz burada kamuya hizmet ediyoruz Vedat. Al bakalım bunları da. Oğlum. Yut lan.
Pilot adam ölecek.
Ölmez. Sen ölürsün. Ben ölürüm. Ekrem ölür. Herkes ölür. Ama bunun gibi soysuz şerefsizler ölmez. Midesini yıkatır, atlatır.
Yere kusma lan.
Aslında bunun gibilerin ağzına hap yerine böyle namluyu direkt sokacaksın ama ben biraz fazla insaflıyım galiba. Şimdi lan.